Merhaba, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün Jüpiter 13 Mayıs'ta Balık burcuna geçti. Bunların etkilerini konuşacağız. Gerçekten hepimize çok güzel etkiler olacak. Özellikle ruhsal yenilenme dönemi yaşayabileceğimiz bir döneme girdik. Bundan sonraki süreçte ve 28 Temmuz'a kadar Balık burcunda kalacak. 28 Temmuz'a kadar çok güzel açılar var. Bu yüzden hayatımızda yenilenme, değişim, dönüşüm alanlarında çok güzel tecrübeler yaşayacağız. Bunlarla ilgili biraz konuşmak istiyorum. Sizlerle paylaşmak istediğim şeyler var. Bunları paylaşalım istiyorum. Jüpiter 13 Mayıs'ta Balık burcuna geçti. Ve Balık burcu topluluk odaklı, özgürlükten şefkat, koşulsuz sevgi, affetme gibi ruhsal temaları içerdiği için ağırlıklı olarak bu alanda hissedeceğiz. Balık burcunun ve Jüpiter'in bizlere verdiği güzellikleri özellikle bu alanda hissedeceğiz. 20 Mart 2022'ye kadar Jüpiter 8. evde. Bu süre zarfında birçok güçlü talihli değişiklikler yaşayacağız. Yani olumlu anlamda güzel değişiklikler yaşayabileceğimiz bir döneme giriyoruz. Tamamen açık, anlaşılabilir değişiklikler olmayacak ama daha sonrasında dikkatli ve bilinçli baktığımızda bunların farkına varacağız. Hayatımızda köklü değişiklikler, dönüşümler uzun vadede daha tatmin edici hale gelecek. Dolayısıyla psikolojik stres altındaysanız size bunlar yardımcı olacak ve ruhsal yenilenme dönemi yaşayabileceğiz bu dönemde. Yaptığımız iş ortakları uzun vadede faydalı olacak. 28 Temmuz'a kadar balık transitindeki Jüpiter her zaman karşı koyamayacağımız şeyleri öğrenmemize yardımcı olacak. Ayrıca aynı zamanda bütünleşmemize yardımcı olacak. Bazen savaşın kazanıldığı yer teslimiyettir. Doğal olarak çoğumuz teslim olup ruhsal yenilenmeye gidecek. Jüpiter Temmuz'da Kova burcuna geçecek ve dolayısıyla Aralık'ta tamamen Balık burcuna geçiyor. Bu zamana kadar daha iyi, daha başarılı hayallerimiz, hedeflerimiz devrede olacak. Hayallerimiz, hedeflerimiz devredeyken manevi, duygusal boyutta olmaya can atacağız. Temmuz'da Kova burcuna yani geri dönecek.
Aralık'ta tamamen Balık burcuna geçecek. Yani bu ne demek oluyor? Aslında 2022 bizim için daha iyi, daha güzel, daha başarılı, hayallerimizi ve hedeflerimizi hayata geçirebileceğimiz bir yıl olacak. Bunlarla ilgili 2021 ve 2022 Mayıs, yani Haziran dönemini çekeceğim. 2021'in Haziran'ı, 2022'nin Haziran'ına kadar. Aslında benim niyetim 2021, 2022, daha sonrasında 2023. Çünkü gerçekten bundan sonraki süreç asıl ilahi adaletin tecelli edeceği bir dönem başlıyor. İlahi adalet tecelli edecek ve bundan sonraki süreçte bu dünyamız için de geçerli, Türkiye'miz için de geçerli, yapılan haksızlıklar için de geçerli, yapılan zulümler için de geçerli. Bundan sonraki süreçte haksızlık yapan, kul hakkı yiyen insanların artık zulmeden, işkence yapan, cana kasteden, eziyet eden insanların artık bir yerde ilahi adaletin tecelli edeceği dönem başlıyor. Ve bu dönemden itibaren artık hiçbirimiz susmayacak. Belirli artık protestolar, belirli ne diyeyim, insanlar artık kenetlenecekler, birbirlerine destek olacaklar. Yani bu süreçte Covid döneminde eve kapanmak, evet hepimiz eve kapandık. Fakat eve kapandıktan sonra aslında bir şeyleri daha çok sorgulayabildik. Kendimizle ilgili olsun, dünyamızla ilgili olsun, Türkiye'mizle ilgili olsun. Bundan sonraki süreçte her şeyi daha bilinçli, daha doğru, daha adaletli bir sistemde düzenli, haksızlık olmadan, cana kastedilmeden daha barışçıl bir dünyada yaşamayı ümit ediyoruz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.